İngiltere Ligi'ndeki bir diğer karşılaşmamız West Ham Birmingham.
West Ham Birmingham. Şimdi bu iki takımı ele alalım Şahin seninle birlikte.
Evet.
Ne yapmışlar geçen hafta? West Ham kendi evinde, pardon kendi evinde dedim, West Ham Wigan Athletic deplasmanında bir sıfır mağlup oldu. Sürpriz.
Sürpriz.
Olabileceğini söylemiştik ama kesin konuşamamıştık.
Evet.
Wigan'a mağlup oldular. Peki Birmingham ne yaptı? Birmingham Derby County ile berabere kaldı.
Acımasız bir sonuç. Çok kötü bir sonuç. Birmingham için.
İnanılmaz bir şey.
Evet, inanılmaz.
Birmingham için canım. Yıkıldılar ya.
Evet.
Yıkıldılar yani. Taraftar forumlarına giriyorum. Adamlar çıldırıyorlar yani. Biz de Derby County'ye kaybedeceksek biz niye varız falan diyenler.
Haf.
Ağlayanlar bile vardı ya forumda.
Hani bu maç için Birmingham için hafife alınacak bir maç diyeceğim ama böyle bir lüksü yok Birmingham'ın.
Yok, Birmingham Derby County karşısında zaten sonradan golü de buldular aslında Derby karşısında. Derby ne yaptı etti? Yaptı pisliğini, attı golünü.
Evet.
Birmingham şehrini yıktı yani.
Evet. Klasik İngiliz oyunları.
Birmingham şehrini yıktı. Evet.
İkisi birbiriyle.
Şimdi bu maça girsek ne olur? Böyle bir Birmingham var. Derby'ye puan kaybeden bir Birmingham var. Wigan'a yenilen bir West Ham var. Ama ben West Ham'ın hücum gücünü çok beğeniyorum. Buna, buna e, oranla Birmingham'sa savunması biraz daha iyi bir takım. Ve ataklara böyle savunmayı hiç elden bırakmayarak atak yapan bir takım.
Evet.
Baktığın zaman derli toplu bir futbolları var ama bu onlara zaman zaman kötü yansıyabiliyor. Peki ne olacak? Hücum gücü güçlü bir takımla e, defansif oynayan, daha çok savunma ağırlık veren bir takım maçında ne olur? Normalde baktığın zaman bu maç alt olur.
Zaten senin tahminine göre bak ben burada da görüyorum. Birmingham gerçekten de çok kolay gol yemiyor. Hücum gücü daha yüksek bir takım.
Evet.
otuz yedi gol yemiş.
Evet.
Savunma gücü daha güçlü bir takım.
İşte bu iki takımın hücum gücü güçlü West Ham'da e, e, çünkü çok iyi hücum oyuncuları var West Ham'ın.
Evet.
E, maç ne olur? Bence bu maç altı olabilir. altıya yakın maç. Yani alt üst oynamak isteyenler için veriyorum altı da yorumumu da yapacağım.
Evet. Alt Storm içeride alt diyorsun sen.
Evet, alt diyorum.
Evet.
Bu maçta West Ham bir sıfır çifte şansın dışına çıkmaz diyorum Şahin.
bir sıfır çifte şans diyorsun. Alt oynamak isteyenler varsa da alt yazabilirler.
Ya oranını vermez der ki diyorsun tamam da ben o oranı oynamak istemiyorum ya.
Ben de kazanacağım der bilmem ne.
Ben ne kazanacağım der adam. Ben de diyorum ki o zaman alt oyna.
Evet.
Ama bana kızma alt bitmezse de. Yani çünkü şey oynamıyoruz biz.
Evet.
Rulet, rulet oynamıyoruz. Döndür döndür yani sarı mı kırmızı mı gelecek oynamıyoruz.
Sonuçta kendi şanslarını kendi yaratıyorlar. Herkes kendi şansını kendi yaratıyor.
Tabii tabii kendi şansı.
Üst demek isteyenler de üst yazar ama senin yorumuna göre bu maç alttır. Veya bir sıfır biter diyorsun.
Al.
Tahmin çıkaracaksan da bir veya sıfır bunların dışına çıkmaz diyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Evet.